Merhaba, benim adım İbrahim. Bak, burası benim oyuncak dünyam. Birlikte oynayabiliriz.
Of, bugün çok sıkıcı. Of, canım çok sıkılıyor.
Merhaba, bugün nasılsın? McQueen, sen de mi buradasın? Peki, bugün sen nasılsın McQueen?
İbrahim, ben hiç iyi değilim. Bugün çok canım sıkılıyor.
Neden McQueen? Neden canın sıkılıyor? Hmm, buna ne yapabiliriz ki? Buldum! Benim bir fikrim var. Hadi, hadi McQueen, gel birlikte gidelim.
Peki İbrahim, geliyorum. İbrahim, neden geldik buraya?
Çünkü sana bir sürprizim var McQueen. Bak, burada ne var?
İbrahim, bu da ne böyle?
Bu bir sürpriz McQueen. Kusura bakma, söyleyemem. Birazdan öğrenirsin. Hadi birlikte öğrenelim.
Hmm, çok garip.
Hala bulamadın mı? Merak etme, şimdi anlarsın. Önce gövdeden başlıyorum. Bunu alıyorum, buraya koyuyorum. Bunu da üstüne kapatıyorum. Hmm, sen de buraya. Ee, senin bir tahminin var mı? McQueen, peki sen ne düşünüyorsun?
Şey, ben biraz daha beklemek istiyorum İbrahim.
Acaba bu nereye? Hmm. Hah, buldum. İşte buraya. Hah, bu yuvarlak şey de ne acaba böyle? Evet, bu bir tekerlek.
Sanırsam benim bir fikrim var İbrahim.
Yoksa ne yaptığımı mı buldun McQueen?
Evet İbrahim, ne yaptığını buldum. Peki sen anladın mı İbrahim'in ne yaptığını? Ben anladım. Bu bir araba.
Evet McQueen, bu bir araba ama bu normal bir araba değil. Bu bir Formula bir arabası. Şimdi de ön tekerleği alıyorum. Yerine yerleştiriyoruz. Şimdi onu iyice yerine yerleştirelim.
Ve şimdi de diğer tarafın tekerlekleri. Birinci tekerlek, ikinci tekerlek. Ön tekerleği sıkıyorum. Ve şimdi de arka tekerlek.
Ne güzel bir araba oluyor İbrahim.
Evet Şimşek McQueen, gerçekten mükemmel bir araba oluyor. Peki sence nasıl bir araba oluyor? Hadi devam edelim. Ve arabamız hazır. McQueen, ne düşünüyorsun yeni arkadaşın hakkında?
Merhaba yeni arkadaşım. Bundan sonra birlikte oyunlar oynayabiliriz.
Merhaba McQueen. Çok teşekkür ederim.
McQueen'in yeni arkadaşını sevdiğine çok mutluyum. Hadi birlikte gidip oyun oynayalım.
İşte Formula bir arabası. Burası benim yerim. Nasıl, beğendin mi?
Gerçekten çok güzel McQueen.
Aklıma bir fikir geldi. McQueen ve Formula bir arabasının canı sıkılmasın diye onlar için bir yarış düzenleyeceğim. Hadi birlikte düzenleyelim.
Yaşasın. Yarışa bayılırım.
Bu benim ilk yarışım olacak.
Evet, son dubaları da koyuyorum. Ve son dubayı da koyduktan sonra yarışa başlayabiliriz.
Ben hazırım İbrahim. Ben de hazırım İbrahim.
O zaman üç, iki, bir ve yarış başlasın.
Yarış başladı. Görüşürüz Formula bir arabası. <laughs>
Ha, ne oluyor? Ne oluyor ya? Dur McQueen, bu benim daha ilk yarışım.
Yapacağım, başaracağım.
Yaşasın, finişe geldim.
Olamaz. Şimşek McQueen bitirmek üzere. İlk yarışımı kaybedeceğim.
Yeni arkadaşımın ilk yarışı. Benim çok galibiyetim var ama onun hiç yok. Ben onun yarışı kazanmasına izin vereceğim.
McQueen ne yapıyorsun? Yarışı bitirmek üzereydin. Neden kazanmıyorsun yarışı?
Hadi Formula bir arabası, bu senin ilk yarışın. Yarışı sen kazanmalısın.
Teşekkürler gerçek dostum.
Yaşasın! Tebrikler Formula bir arabası. Seni de tebrik ederim McQueen. Yaptığın davranış gerçekten çok güzeldi.
Teşekkürler İbrahim. Teşekkürler McQueen. Rica ederim canım arkadaşım.
Tebrik ederim Formula bir arabası. Sen arabalarla yarış düzenliyor musun? Bak ben bayılıyorum. Hadi hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.